Evet, alışverişimiz bitti.
Bizim ürünümüz kaş şekillendirici bir macun diyelim. Böyle bir ürünümüz var. Hani bilirsiniz 90'lı 2000'li yıllarda hani kaşlar böyle kavisli, yapılı kaşlar çok modaydı. Şimdiki daha doğal, natürel, taranmış saçlar moda olduğunda bizim de böyle bir ürün çıkarmak fikri aklımıza geldi. Ve Türkiye'de de zannedersem ilk olarak biz bu ürünü çıkardık geçen sene. Ve şu ana kadar da gayet iyi tepki aldık ki arkasından da bayağı başka markalar da bu akımı takip etti diyebiliriz.
İlham olduk.
Yani biraz ilham olduk zannedersem bu noktada. Ki Amerika'dan Avustralya'ya kadar da bütün Avrupa'da da talepler görüyoruz. Hem kendimiz buradan da gönderimini yapıyoruz son kullanıcıya. Hem de Belçika'da, Almanya'da, İsviçre'de şu an olmak üzere satış noktalarımız da mevcut. İnşallah bu noktalar daha da artacak. Amerika ve Kanada'yı da düşünüyoruz yakın bir zamanda. Bu şekilde kadınlar daha çok tercih ediyor da erkeklerden de gerçi soranlar olmadı değil. Biz de kullanabilir miyiz diye, yani bir yerde tercih meselesi diyoruz. Ama tabii %99.9 kadın ürünüdür, makyaj ürünüdür. Gözle ilintili bir üründür. Ha tabii şimdi şöyle de bir durum da oldu. Bu pandemiyle de beraber biliyorsunuz maskeler girince işin içerisine gözler ve kaşlar daha çok ön plana çıktı. Dolayısıyla bu da bunda biraz etkili oldu diye düşünüyorum. Hani kaşları şekillendirmek, güzel yapmak bu noktada da bir ekstrası oldu diye tahmin ediyoruz. Ürünümüz özellikle son çıkan limited edition ürünümüz var. Sınırlı sayıda da üretilen keratin, kolajen ve arginin proteinlerini içeriyor. Özellikle kaşları besleyen formüller mevcut. Çünkü hani kaşlarınıza bu uygulamayı yaparken bir yandan da kaşlarınızı besliyorsunuz. Daha da sağlıklı olmasını sağlıyorsunuz ki şu zamana kadar da bu anlamda hep olumlu dönüşler aldık diyebiliriz.
Bir kere kaşla göz mesafesini açıyor. Çünkü kaşı yukarıya kaldırdığı için dolayısıyla böyle düşük göz kapakları da hafif kalkmış oluyor.
Bir lifting etkisi dediğimiz olay oluyor. İşi mecazi olarak söylüyorsanız o tabii illaki yine bir gözlere farklı bir anlam katıyor olabilir. Bilmiyorum.
Katıyor.
Katıyormuş. Bunda şöyle de bir şey var. Takdir edersiniz bütün kozmetik ürünlerde kendilerine has durumlar mevcut olabilir. Yani atıyorum çok terleyen bir hanımefendi belki yazın kullanmayabilir, tercih etmeyebilir. Ama onu öyle bir yazında, kışında, sonbaharda gibi
Bu bir makyaj ürünü olduğu için yani yaz kış kullanabilir. Fark etmiyor.
hiç fark etmiyor.
Yani makyaj yapan her kadın filtreyi kullanabilir.
%100 Türk malıdır.
Dolayısıyla Türk malı olması da aslında bizim açımızdan da sevindiricidir. Yani bu yurt dışlarında biliyorsunuz kozmetik noktasında özellikle hani İtalya olsun, Fransa olsun bu noktada belki önde gelen ülkeler. Fakat Türkiye'nin de her şeyi yapabileceğini göstermek bizim işin açıkçası ekstra hoşumuza gitmedi değil.